O gelin alırken okşamıyorlar, kına gecesinde okşuyorlar.
Kınaya kalkan.
Pardı başı, pardı başı, pardı başı, pardı başı yanar ocağının taşı. Yanar ocağının taşı. Bir oğlanın kız kardeşi, bir oğlanın kız kardeşi var anam kınan kutlu olsun. Vardın evler, güller tatlı olsun. Odun alır kucağına, odun alır kucağına, gider yolun bucağına. Gider yolun bucağına. Kız oğlumuzun kucağına, kız oğlumuzun kucağına var anam kınan kutlu olsun. Vardın evler hürmetli olsun. Elimi koydum astara, elimi koydum astara, elimi kestin ustara. Elimi kestin ustara. Allah'ım şirin göstere, Allah'ım şirin göstere, var anam kınan kutlu olsun. Vardın evler hürmetli olsun.
Biner atın
iyisine, biner atın iyisine, gider yolun koyusuna. Gider yolun koyusuna. Haber edin
anasına, haber edin
anasına, kız anası
Gelin olmaz.
Gelin olsa ata binmez.
Ben Gürcü Kutay. Ben burada doğup büyümedim. Ben Yalvaç'ın Kökler kasabasında doğdum, büyüdüm. 69'da geldim, 15 yaşında. İstemedim, görmedim, görmeyerek, bilmeyerek geldik. Memnunum, çok şükür, bin şükür, çocuklarım var. İki kızım var. İki oğlum var, memnunum. Eşimi kaybettim. İyi geçiyor, çocuklarım ilgileniyor sağ olsunlar. Kızlarım ilgileniyor. İyi kötü bu hali bugünlere geldik. Çok çektim hasretlik, daha da çekiyorum. Annemi kaybettim, o zor geliyor azıcık. Yeni kaybettim, daha 2 ay oldu. Annemin hasretiyle yandım tutuştum diyelim. Ama hiç ihtiyar gibi değildi annem. Ardından teyzem vefat etti. 4 gün var aralarında. Yeni kaybettik, daha acısı daha onun içimde. Gurbetçik, tabii gurbet zor. Çok geçirdim, götürmezlerdi büyüklerimiz. Onların hasretine bir de geldiler, gittiler yabana, 6 sene gelmediler. Onların hasretliği, annenin hasretliği, babanın hasreti, babam da genç öldü. İkisi de yabancı devlette öldü geldiler. İkisinin de hasreti içimde kaldı. Çocuklarımla memnunum, çocuklarım var, Allah'ım acılarını göstermesin. İki oğlum, iki kızım var. Vallahi nasıl anladım bilmiyorum, çocuğudum işte. Bunlar istemeye gelmişler. Ondan ki bana bilen söz düşmedi, babam sözü vermiş. Bana gelin gideceksin dediler, biz hemen bir hazırlandık. Bunlar babamın gönlünü etmişler. Üzümle bekmez. <laughs> Orada da yokluk vardı eskiden. O sebepten böyle düştük gurbet ellere. Gelin geldim buraya, kaynana, kaynata. Kocaman bir evler vardı. Ben önüme koydular bir şey, badan edeceksin diye suva. <laughs> Ondan ki ben de ağlamışım anam, biz burada ahırlarda suvanıyor, bacalarda suvanıyor. Ben nereye verdiniz siz diye. 14 yaşımdayım, 14-15 var yoğun. İşte böyle ömrüm geçti. Kayınla kaynata zalımıydı, kavgacılardı, kavga ederlerdi. <laughs>
Anne, kaynana sana çamur.
Kaynanam beni eve koydu gitti. Yeni gelin geldim. Bir ay bilen var ya var ya yokum. Bana da gelinliğimin şu kırpıntılarını, kırpılarını topladım.
Ondan ki kaynağım geleseydi hasırdan gelin düzdüm ben. Şeyden şöyle bir tahta parçasından ona her şeyi ettim, böyle giydirdim, fes giydirdim. Kaynağım bir geldi, gelin gelin mi düzerdi. <laughs> Bozdattı gelinimi. <laughs>
Ağladın mı?
Ağladım.
Gelinim bozuldu.
<laughs> Gelinim bozuldu diye. <laughs> İşte daha ben çocuğudum. Kaynağım da halimden hiç bilmedi. Gelinimi melinimi bozdu attı. Ben de ağlaya ağlaya öldüm ga. <laughs> Her şeyime bir şey koydular. Çocuğudum. Çocuğa da Allah bir sene durdum, bu kızımı verdi bana. Öyle öyle vakiti giydik, geçirdik, emekli olduk. Her şeyin zorluğunu geçirdik. Beyim öldü. Onun derdi, onun şeyi derken bu hale düştük. Ben de böyle bir kilo aldım işte onların şeyinden. Sinir, stresten kilo aldım. 14 yaşımda geldim. Daha aklım ermiyordu, bir şey olmuyordu. Ne adam beni gördü, ne ben adamı gördüm. Kara karaltıya geldik.
Bir de seni tanıyalım bakalım.
Bir şeyler gelmiyor aklıma. Pek çok bildim her şeyi. İyice sapıttım. Bu sene bir temel sapıttım galiba.
Ay, sapıma bakalım.
Aklıma gelmiyor. Gurbete gideni aramamışlar, haline hatını soramamışlar. Bir top kefin alıp saramamışlar. Gurbetlerin kör olsun gözleri. Başka bir şey diyemeyeceğim. <laughs>
Ben Arzı Karasoy. Arzı Karasoy'un. Ondan sonra benim çocukluğumda böyle ata binerlerdi, yüzü kapalı düzerlerdi. Onlara bakçın bakçın diye ben de alıştım. Ben de gittim, ben de gelin kafası düzdüm. Ata bindirdik. Eski şeyler hinci yine yeniye döndü.
Üç etek olur.
He, üç eteğine top donuna çıkar geline ata binerken. Öyle gelinlik giymez. Orada o düzmüş o, Fatma düzmüş. Abim bana dedi, Arzı bu dedi, gelin düzdüm dedi, gelin yüzünün şeyini yaptım 2-3 tane dedi.
Evet.
Biz çocukluğumuzda başka koca karı vardı, Şeriatlerin Fedime Anam vardı. O düzerdi, onun yanına sokulurduk. Bakardık böyle çocukluğumuzda. O da bizi koymazdı içeriye, biz de gireceğiz diye bakardık. Öyle o de kıyıdan becekten baka baka öğrendik. Onlar öldü. Şimdi biz şey diyoruz. Şimdi kimi yüzü açık çıkıyor, kimi yüzü kapalı çıkıyor. Biz kendimiz düzeriz, şey deriz, dikeriz. Duvarlığımızı kendimiz dikeriz, kafasını kendimiz ederiz. Ondan sonra biz düzeriz, dikeriz. Şimdi her köyün adetleri türlü türlü.
Hı.
Tabii. Senin kendine buranın adetleri değişiyor.
Yine
İşte biz de öyle olduk. Böyle biz şey ettik, alıştık, gittik.
he.
Olursa düzüyoruz, olmazsa şey diyorum.
Sen de gelin olduğunu devi bir de.
<laughs> Ben de diye, benim adam 27 yaşındaydı.
<laughs>
Ben 15'i bitirdim, 16'ya girmeden istediler. Verdiler. Ondan sonra ben de aynı böyle yüzü kapalı ata bindim, gittim adamın yanına.
Evvel yük döndüren, iş işleyene, iş işledi değil mi?